Bilgi Sarmal Yayınları AYT Kimya Denemeleri Deneme 11 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıdaki tabloda bazı baş grup elementlerine ait iyonlaşma enerjisi değerleri kilojül bölü mol cinsinden verilmiştir. Buna göre X, Y, Z, T element atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Baş grup olduğunda şuradan işaretledim. İyonlaşma enerjisi arasındaki fark 3,5 kattan daha fazla olduğunda soygaz düzeyinden elektron kopar. 490'dan 4500'e 3,5 kattan daha fazla. Yani ikinci elektronu kopartırken soygaz düzeyinden kopartmışım. Bu da şu demek. Son katmanda tek elektron var demek. Bu birinci iyonlaşma enerjisi yaptı. İkinci elektronu artık soygaz düzeyinden koparttığım için arada 3,5 katlık bir fark oluştu. Yani bu element 1A grubu elementidir. 580'den 1100, 1100'den 4900, yaklaşık 4 katlık bir artış var. Maksimum artış 2'den 3'e geçerken oldu. O zaman 2A grubu elementidir. 700'den 1400, 1400'den 7000 maksimum artış yine 2'den 3'e geçerken oldu. O zaman 2A grubu elementidir. 500'den 1800, 1800'den 2700, 2700'den 11.580, 3,5 kattan daha fazla artış 3'ten 4'e geçerken oldu. O zaman 3A grubu elementidir dedik. Hangileri doğrudur? Evet. Buna göre Y atomunun yarıçapı Z atomunun yarıçapından daha büyüktür. Y ile Z'yi kıyaslayabiliriz. İkisi de 2A grubu elementi. İyonlaşma enerjisi büyük olanın çapı küçük olur. Z'nin çapı Y'den daha küçüktür. Z daha yukarıda. Z atomunun yarıçapından daha büyüktür ifadesi doğrudur. T periyodik sistemin 3A grubu elementidir. X toprak alkali metal grubunda bulunur. 1A grubu elementleri alkali metal, 2A grubu elementleri toprak alkali metaldir. İkinci soruda aynı atomda bulunan, aynı ortamda bulunan şekildeki sistemlerde aynı sıcaklıkta ideal davranışta 2 gram helyum. Helyum mol sayısı gram miktarı bölü molekül ağırlığından 0,5 mol yapar. Bizi ilgilendiren mol. Onu hemen mole çevirdim. X gram oksijen gazı bulunmaktadır. Aynı ortamda bulunuyorlarmış bunlar. İdeal piston var, ideal piston var. O zaman her ikisinin basıncı da aynı. Buna göre X değeri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Helyum için param varsa ne rahat uygulamasını yazıyorum. Basınç P, kabın hacmi 2 litre, mol sayısı 0,5, R değeri R, T değeri T. Bunu helyum için yazdım ben. Bir de oksijen için yazayım ama bu ikisinin basıncı birbirine eşit aynı ortamda bulundukları için. Çarpı kabın hacmi 8 litre, mol sayısı oksijenin bilinmiyor, R değeri R, T değeri T. Şunlar aynı olduğu için sadeleşti. RT'ler sadeleşti. Burada 4 kaldı. O zaman oksijenin mol sayısı 2 mol yapar. Demek ki burada oksijen 2 molmuş. 2 mol oksijen gram miktarı bölü molekül ağırlığı 32 olduğu için oksijenin gram miktarı 64 gram yapar.
Üçüncü soruda 1X tuzunun sudaki çözünürlüğünün sıcaklığı değişimi grafikte verilmiş. Sıcaklık arttıkça çözünürlük değeri artmış. Doygun çözelti şu grafiğin üzerindeki kısımlar, diğer kısımlar doymamış çözelti. A doymamış çözelti, B ise aşırı doymuş çözelti olarak sınıflandırılabilir. A noktasındaki çözelti doymamış. Evet, C noktasındaki çözelti doymuş çözeltidir. Doğru. Onlar hemen ilk sınıflandırma o şekilde oldu zaten. Bu doymuş çözelti. Doymuş çözelti bu. Doymamış çözelti. Doymamış. Bu da aynı sıcaklıkta çözebileceği madde miktarından daha fazla madde çözmüş. Aşırı doymuş çözelti oldu arkadaşlar. Aşırı doymuş çözelti oldu. B noktasındaki çözelti kararsız olup çözeltide bir süre sonra çökelme gözlenir ifadesi doğrudur. Aşırı doymuş çözeltiler kararsızdır. Dışarıdan yapılacak en ufak bir etkiyle fazla miktarda çözünen miktar katı halde dibe çöker. Evet, doygun çözelti elde edilir. B ve C noktalarındaki çözeltilerin kütlece yüzde derişimleri eşittir. B ve C noktalarındaki çözeltilerin kütlece yüzde derişimleri 100 gram su içerisinde çözünen madde miktarları aynı olduğu için kütlece yüzde derişimleri de aynı olur. Şuradaki miktara işte M gram demiş olsam M bölü 100 artı M çarpı 100 yapacaktır. Bu değer her ikisi için de aynıdır. Doğrudur. A noktasındaki çözelti soğutularak doygun hale getirilebilir. A noktasındaki çözeltinin sıcaklığını azaltırsam doygunluk grafiği üzerine gelebiliyorum. İfade doğrudur. C noktasındaki çözelti ısıtıldığında kütlece yüzde derişimi azalır. C noktasındaki çözeltiyi ısıttığımız zaman doygun çözelti sıcaklığını artırıyoruz. Dolayısıyla doymamış hale geliyor. Şöyle geldi ısıttığımız zaman çözelti doymamış oldu. Kütlece yüzde derişimi azalır arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Doymuş çözeltilerin kütlece yüzde derişimleri en fazladır. Dördüncü soruda aşağıda hidrojen, flor molekülleri arasında kimyasal tepkimenin model gösterimi verilmiştir. Çarpışma teorisi uygun doğrultu ve yönde yeterli kinetik enerjiye sahip moleküller çarpıştılar, ürünü oluşturdular. Şuradaki oluşan ürün ise aktifleşmiş kompleks yani ara ürün. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Hidrojen ve flor molekülleri arasındaki çarpışma belirli bir kinetik enerjide ve uygun geometrik doğrultuda gerçekleşmiştir ürün oluştuğu için. Hidroflorik asit molekülleri kararlı üründür. Evet, ürün oluştu artık, onlar kararlı. H2F2 molekülleri ise bu ara ürün arkadaşlar. Aktifleşmiş kompleks diyoruz. Kararsız yüksek enerjili olan kısım bu. Bir kısmı ürüne dönüşürken ürüne dönüşemeyen, yeterli kinetik enerjiye sahip olmayanları geriye dönüyor. Hidrojen ve flora. Bu ifade de doğrudur.
Beşinci soruda sabit sıcaklıkta sürtünmesiz hareketli bir pistonla kapatılmış kapta dengede bulunan yukarıdaki tepkimelerden hangilerinde hacim değişimi denge durumunu etkilemez? Şimdi hareketli pistonla kapatılmış. Dolayısıyla sabit basınçlı bir sistemden bahsediyoruz arkadaşlar biz. Basıncımız sabit. O zaman dışarıdan biz ne bakalım hangilerinin hacim değişimi ile denge durumu etkilenmez. O zaman her iki tarafta tepkimelerin katsayıları birbirine eşitse gaz fazında gerçekleşen olaylarda o zaman denge bundan etkilenmeyecektir hacim değişiminden. Dolayısıyla biz hacmi artırdığımız zaman basıncın azalması gerekiyor. Basınç azaldığında sistem basıncı arttırmak için mol sayısını arttırma yönünde ilerleyecek. Le Chatelier ilkesine göre mol sayısını artırma yönünde ilerleyecek. Ama 2 mol burada var, 2 mol burada var. Onun için dengenin yönü değişmeyecek. Burada 2 mol var, burada 4 mol var. Hacim arttırmayla alakalı düşündüm şu anda. Dolayısıyla mol sayısını artırma yönünde ilerleyeceği için dengenin yönü değişecek. Burada 1 mol var, burada 2 mol var. Dengenin yönü ürünlere doğru değişecek. Etkilenmez dediği için A şıkkı doğru cevap oldu arkadaşlar. Altıncı soruda 25 derecede X ve Y sulu çözeltilerinin pH ölçeğindeki yerleri verilmiştir. pH 7, nötr çözelti, 7'den daha düşük asit çözeltisi, 7'den daha yüksek baz çözeltisi. X ve Y sulu çözeltileri ile ilgili kesinlikle doğrudur. X çözeltisinin pH değeri ile Y çözeltisinin pH değeri eşittir. Evet, oda sıcaklığı 25 santigrat derece olduğu için Y çözeltisi için diyorum ben o zaman buraya. Y çözeltisi için. pH değeri, POH değeri. pH değeri 12 verildiğine göre toplamı 14 olur. O zaman pOH değeri 2 olur. X çözeltisi için ise pH değeri 2 olarak verildiği için pOH değeri 12 olur. Birinci öncül kesinlikle doğrudur. X çözeltisindeki OH iyonu derişimi, X çözeltisindeki OH iyonunun derişimi pOH değeri 12 çıktığı için 10 üzeri eksi 12'dir. 10 üzeri eksi 12 molardır ifadesi doğrudur. X ve Y çözeltileri eşit hacimlerde karıştırılırsa nötr çözelti elde edilir. Şu nötr çözelti meselesi asitlerin kuvvetli veya zayıf olmasına göre değişebilir. Her iki çözelti aynı zamanda asitlerin tesir değerlikleri de önemli. Şöyle demiştik. Molarite asit, hacim asit, tesir değerli asit. Molarite baz, hacim baz, tesir değerli baz. Yani tesir değerliği de nötrleşmede önemli. Bu ikisi birbirine eşit olduğunda tam nötrleşiyor. Bunların eşit hacimlerini karıştırdığımız zaman molariteleri dahi eşit olmuş olsa ki molariteler eşit pH'tan dolayı tesir değerlikleri birbirinden farklı olabilir. Onun için bu değer birbirine eşit çıkmayabilir. Tam nötrleşme gerçekleşmeyebilir.
Yedinci soruda tentürdiyot yaraların mikrop kapmasını önlemek için sürülen bir antiseptik karışımdır. Belirli bir miktar iyot saf etil alkol içerisinde çözünerek hazırlanır. Buna göre iyot derişimi 0,5 molal olan tentürdiyot hazırlayabilmek için 250 ml etil alkol içerisinde kaç gram iyot çözülmelidir? Molalite eşittir çözünen maddenin mol sayısı çözücünün kilogram olarak ağırlığı. Çözücünün kilogram olarak ağırlığı. 0,5 molallik hazırlamak istiyoruz. Kaç mol iyot çözmeliyim? 250 mililitre alkol kilograma dönüştürmem gerekiyor. Onun için yoğunluğu kullanacağım. Evet, yoğunluğum 0,8 olarak verildiğine göre 250. Buradan da 0, 40, 16, 20, 200 gram yapar. 200 gram da 0,2 kilogram yapar. Buradan 0,1 mol iyot kullanmış oldum. Gram olarak bana soruluyor. Kaç gram iyot? Gram miktarı bölü iyotun molekül ağırlığı 254. Dolayısıyla iyotu gram olarak 25,4 gram kullanmam gerekir. 8. soruda yukarıdaki verilen yükseltgenme yarı tepkimeleri ve bu tepkimelerin standart potansiyellere göre aşağıdaki tepkimelerden hangisi kendiliğinden gerçekleşmez? Bunların arkadaşlar aktifliklerini bir sıralayın. Elektron verme eğilimi verildiğine göre elektron verme eğilimi büyük olan aktiftir. Alüminyum aktiftir. Nikelden, nikel aktiftir hidrojenden, hidrojen aktiftir. Zaten sırayla verilmiş. Çok güzel. Bakırdan, o da gümüşten. Dolayısıyla şu tarafa doğru reaksiyon gerçekleşir, bu tarafa doğru gerçekleşmez. Katı çözelti şeklinde bakın katı. O zaman hidrojenle reaksiyona girer. Alüminyum zaten hepsiyle reaksiyona girer. Bakır gümüşle reaksiyona girer. Bu tarafa doğru gerçekleşiyor. Katıyı alacağız bakın katı. Gümüş. Gümüş hiçbir şeyle reaksiyona girmez. Terse gitti nikele. Alüminyum hepsiyle reaksiyona girer. 9. soruda elektrot ve farklı derişimlerde gümüş nitrat çözeltileri kullanarak hazırlanan pil şeması ile ilgili olarak evet işaretlemelerden kaç tanesi doğru verilmiştir? Baktım gümüş nitrat, gümüş nitrat, gümüş gümüş. O zaman derişim pili. Derişim pili olduğuna göre derişimi az olan taraf anot, derişimi fazla olan taraf katot. Elektronlar anottan katoda doğru gitti. Tuz köprüsünde anyonlar anoda, katyonlar katoda doğru gitti. O zaman burada anotta gümüş artı bir iyonları çözelti ortamına geçti. Katotta gümüş artı bir iyonları elektrot üzerinde toplanmaya başladı. Net pil reaksiyonum gümüş, gümüş artı 1'e gidecek. Bu anot tarafı. Hemen molaritesi altına yazayım ki belli olsun. Gümüş artı 1 iyonları, bu da katot tarafı, bu da 1 molar gümüşe gidecek. Standart pil potansiyelimiz burada her zaman 0 olur. Bu standardıdır. Nernst eşitliğine göre hesaplayacağız.
Nernst eşitliğine göre hesaplayacağız ama o vardır şıklarda, bakalım. Birinci yarı hücreye aynı sıcaklıkta saf su eklenirse pil potansiyeli azalır arkadaşlar. Pil tepkimeleri denge tepkimeleridir ve tamamı egzotermiktir. Dışarıdan yapılan etki ürün tarafına kaydırıyor ise pil potansiyeli artar. Dışarıdan yapılan etki giren tarafına doğru kaydırıyor ise pil potansiyeli azalır. Şimdi birinci yarı hücremiz katot yarı hücresi. Saf su ilave edersek hacim artar, derişim azalır. Bunun derişimi azaldığına göre Le Chatelier ilkesine göre sistem bunun derişimini artırmak için giren tarafına doğru ilerler. Pil potansiyeli azalır. Bu işlem doğru. İkinci yarı hücrede aynı sıcaklıkta 0,1 molar gümüş nitrat. İkinci yarı hücre zaten 0,1 molar gümüş nitrat var. Eklenirse pil potansiyeli tabii ki değişmez. Yani molaritesi aynı olan 0,1 molarlık başka bir gümüş geliyor. Dolayısıyla molarite değişmediği için denge bundan etkilenmiyor. Bu doğru olması gerekiyordu. Yanlış işaretlenmiş. Birinci yarı hücreye aynı sıcaklıkta sodyum sülfür. Hemen burada gümüş sülfürün katı halde dibe çöktüğü söylenmiş. Katot yarı hücresi. Sodyum sülfür ilave edersem gümüş artı 1 iyonları ilave ettiğim sodyum sülfürdeki kükürt eksi 2 ile Ag2S katısı halinde dibe çökecek. Dolayısıyla gümüşün derişimi azalacak. Azalınca tepkime giren tarafına doğru ilerleyecek. Pil potansiyeli azalacak. Doğru işaretlenmiş, yanlış işaretlenmesi gerekiyordu. Pilin çalışması süresince ikinci yarı hücresinde gümüş elektrotun kütlesi azalır. Onları göstermiştik. İkinci yarı hücre şurası. Evet, ikinci yarı hücre şurası. Gümüş elektrotun kütlesi azalır. Doğru işaretlemesi gerekiyordu. Yanlış işaretlemiş. Yine yanlış yapmış. Çok yanlış yapmış bu. İkinci yarı hücrede gümüş iyonları evet indirgenir. Gümüş iyonları ne yaptı? Gümüş artı 1'e giderek yükseltgendi. Yanlış işaretlemesi gerekiyordu. Doğru işaretledi. Doğru cevabımız A şıkkı olması gerekiyor arkadaşlar. Onun soruda karbon elementinin hidrojen elementiyle yapmış olduğu CH4, C2H4, C2H2 bileşik molekülleri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? CH4 molekülünün Lewis yapısını çizdiğimiz zaman karbon merkezde, değerlik elektron sayısı 4 olduğu için şöyle yazdık. Hidrojenler o zaman geldiler. Buna 4 tane şöyle bağlandılar. Çok güzel. Diğer tarafta C2H4'ü çizelim. C2H4 o zaman karbon 4 bağ yapacak zaten. Hidrojenleri eşit dağıttık. Karbonla karbon arasında ikili bağ oldu. C2H2'de ise önce karbonları birbirine bağladık. Hidrojenleri eşit dağıttık. Daha sonra kalan bağı karbonu 4 bağ yaptıracak şekilde dağıttık. Tüm bağları sigma bağı. Burada bir tane pi bağı, diğerleri sigma bağı. Burada iki tane pi bağı, diğerleri sigma bağı. İçerdikleri pi bağı sayısı en fazla olan C2H2'dir. Doğru. Ortaklanmış elektron çifti sayısı en fazla olan C2H4'tür. Ortaklanmış elektron çifti. Bunlar bağ yapan elektronlardır arkadaşlar. Ortaklanmış elektron çifti dedi.
Burada 4 tane gördüğünüz gibi. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Dolayısıyla C2H4'tür ifadesi doğrudur. Bağ açısı AX4 VSEPR gösterimine sahip. Bağ açısı 109,5 derece. AX3 VSEPR gösterimine sahip. Bağ açısı 120 derece. AX VSEPR, AX2 VSEPR gösterimine sahip, bağ açısı 180 derece. En büyük olan CH4'tür ifadesi yanlıştır. Merkez atomlarının hibritleşmeye katılan P orbital sayısı en fazla olan C2H2'dir. Hibritleşmeye katılmayan. Hibritleşmeye katılan P orbitali sayısı. Şimdi bakalım arkadaşlar, burada hibritleşmeye katıldı. Hibritleşmemiz sp küp 3 adet. Burada hibritleşmemiz sp kare 2 adet. Burada hibritleşmemiz sp 1 adet. Hibritleşmeye katılan P orbitali sayısı en az olan C2H2'dir ifadesi doğrudur. İşaretleri toplam sigma bağ sayıları 1, 2, 3, 4 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2, 3 tane. En fazla olan C2H4'tür ifadesi de doğrudur. 11. soruda gaz fazında gerçekleşen bir tepkimede yer alan maddelerin harcanma ve oluşma hızları arasındaki ilişki şu şekilde verilmiştir. Eğer bir tepkimede hız eşitliği verilmiş ise o başta yazılan eksiler reaktif olduğunu gösterir. Yani bizim x'imiz, y'miz reaktifken z'miz ürün demektir. Önce bunu belirledik. Paydaya yazılan o tam sayılar ise bu reaksiyon da bunların katsayılarını gösterir. X'ten 3 tane, Y'den 2 tane, Z'den de 3 tane var demektir. Reaksiyonu bu şekilde çıkartıyoruz. Buna göre bu tepkimenin denklemi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. 12. soruda verilen tepkimeler sonucu oluşan X, Y, Z bileşikleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak gösterilmiştir? Kalsiyum karbürün su ile reaksiyonundan asetilen gazı elde edilir. Ya da reaksiyonu denkleştiririz. Bir kalsiyum var, bir kalsiyum var. 4 hidrojen var, 2. O zaman 2 hidrojen de orada olacak. 2 oksijen var, 2 oksijen var, 2 karbon var, 2 karbon da orada olacak. Daha sonra asetilenin 1 mol hidrojenle reaksiyonundan C2H4 açığa çıkar. Daha sonra C2H4'ün de su katılması neticesinde hemen C2H4'ün Lewis yapısını çizdik, hidrojenleri yerleştirdik. Buna ne yapacağız? HOH katacağız. Hidrojen herhangi birine, OH da herhangi birine bağlanacak. Dolayısıyla CH3, CH2, OH elde edilecek. Bu bizim Z bileşiğimiz. O zaman Y bileşiğimizde yazmış olduk C2H4. O zaman Z bileşiğimizde yazmış olduk. Z'yi değil, X'i yazmış olduk. C2H2. Evet, X C2H2, C2H4 ve alkol.
13. soruda verilen tepkimeler sonucu oluşan organik ürünlerin IUPAC sistemine göre isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sodyum borohidrür katalizörlüğünde katılmayı gerçekleştirelim. Bu aslında indirgenme. Şunu gördüğünüz zaman indirgenme. Ketonların indirgenmesinden sekonder alkoller oluşur. Nasıl oluştuğunu göstermiş olayım. Hidrojen şuraya saldırdı. Bağ açıldı. Diğer hidrojen de geldi buraya bağlandı bakın. Burası CH3'tü. Oradaki bağ açıldı. Orası OH'a döndü hidrojen. Buraya diğer hidrojen geldi. Burası da CH3 oldu. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? Sekonder alkol oluştu. Adı da 2-propanol. Organik asite bu sefer alkol ile reaksiyonu. Bu esterleşme reaksiyonu asit katalizörlüğünde. Su molekülü açığa çıkarken ester oluşuyordu. Organik asitin aldık kısmını, alkolden de alkil kısmı geldi. Dolayısıyla esteri oluşturdu. IUPAC adını mı soruyor? Evet, IUPAC adı. O zaman alkolden gelen alkil grubu metil. Organik asit adı etan, oik asitti. Etan oat şeklinde adlandırılır. Metil etan oat. Yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.